Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. <laughs> Yani bu geliş oldu. Neyse. Arkadaşlar bugün yanımızda Ümit yok maalesef ki. Tek bu sefer tek başıma çekiyorum. Neydi? Arkadaşlar şimdi biz şimdi Tsunami Survivor'a gireceğiz. Bakın. Tsunami hayatta kalma. Buna tıklıyorum ve videoya başlıyorum. Ne oluyor lan? Ne oluyor amına? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Teşekkür ederim adamım.
Bütün ışıklar yanıyor be.
Anne bir dur. Arkadaşlar bir şey demedim. Annem odama baskın yaptı da. <laughs> Annem odama baskın yaptı. Yani baskınlık. Aa! Korktum lan. Aşağı düşeceğim diye de.
Ne olmuş? Ben açmıyorum ışıkları girdiği için. Su dökseydin diyorum otururken.
Hmm. Abi, abicim bak. Parkurda düştüm ya. Gerçekten ben bir parkurda düşüyorum. Arkadaşlar ya ben de hep bazen parkurlarda düşüyorum. Ümit'le çektiğimiz videoda da parkurda düşmüştüm. Ne oluyor lan? Heh. Düşmüştüm. Hatırlıyor musunuz yani önceki videomuzda? Ama arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şey neydi? Eğer yüz bin yüz, yüz like'a oluşur, ulaşırsak ne, bu serinin yeni yeni videoları da gelecek. Ayrıca Minecraft videoları da yapacağım. Yani çekeceğim. Onları da onları da izlemeyi unutmayın. Peki ben şu o sırada şu heh oh be. Hop. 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 Allah aşk olsun düşüyorum ha. Hop. Ananı ya yine en başa düştüm. Ben koşayım şuradan. Bu sefer ben hiç durmayacağım. Bir dakika. Ya oğlum. Lan ne oluyor amına? Adamlar nasıl bir yazı Bir şeyler oluyor. Ama ekrana da hep bundaki potionlar geliyor. Ana tsunami geliyor. Ya tsunami yakındır. Psikolojim düşüyordum. Arkadaşlar ben videolarımda neden çok konuşmuyorum söyleyeyim mi? Ee, çünkü videolarımda neden konuşmuyorum? Çünkü çünkü bilmiyorum. Arkadaşlar çünkü ben bilmiyorum. Çünkü bilmiyorum. Bir şarkı geldi aklıma, onu yaptım o yüzden. Böyle çok güzel bir şarkı var. Böyle yapıyor. Anam aşkım düşüyordum. Hop. Uy. Yok ananın avradının sülalesinin lalesinin ninanesinin ninanesinin nesinin bilmiyorum. Hmm. Düştük. Gerçek çok iyi ya. <laughs> Çok iyi ya. Sen benimle dalga mı geçiyorsun oyun? <sighs> Şimdi beni küfür ettirecek oyunun sonunda. Yani çocuklara özel dediğime bakmayın. Yani şey oluyor. Yani arada sırada küfür edebiliyorum. Bugün yanımda Ümit olmadığı sürece hiç küfür etmeyeceğim. Hop. Hop. Ümit var diye küfür et. Ne oluyor oğlum? Uçak alabiliyor muyum? Yine bir şey, yine bir şey geldi ekrana. Yani tsunami uyarısı veriyor galiba. Çok dikkatli olmam lazım. Bir de şöyle. Hmm. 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 Ama vallahi tsunami yakındır. Ana! Ya oğlum yine düştüm. Yok abi ya.
Hı. Lan yine olmadı. Bak birileri. Arkadaşlar ben çıkıyorum ya. Birisinin oyununa katıldım şimdi. Ne? Ümit'in ismi Ali diye geçiyor ama başka birisinin girdim. Dur çıkacağım ben, çık çık çık. Tsunami simülatör. Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Buna herkes deniyorum arkadaşlar. Nereden bildiğimi sormayın. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ger- Gerçekten bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum yani. Bilmiyorum. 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 Hadi be yüklen. Hadi be yüklensene oğlum. Yükleyene kadar ben de o sırada bir ışığı açayım. Kapatayım şunu da. Heh. Heh yüklendi be sonunda. Yalnız ne oluyor oğlum? Sadece zıplayabiliyorum.
Neden hareket edemiyorum?
Yüklendi mi aşkım programa? Ha? Ne oldu?
Ya bir şey olmadı neyse. Can, ayrılacağım, bu nedir abicim ya? İki saattir odaya baskın ya. Bir dakika arkadaşlar.
O ne be? Nereye gidiyorsun?
Bu da iki saattir yüklenmedi ya. Heh. Yüklendi bir dakika. Hı. Bir dakika ya. Aklıma bir şey geldi. Şimdi. Hmm. Neymiş? Car diyor. Ben şurada gideyim şöyle.
Tam şarkı çaldı da. Şarkı çaldı da saat olmadı. Hmm. Kim? Kere bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Ha, evet. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Neyse çık. <laughs> Şaka mı yapıyorsun? Ton yıkım. Ben tam bir şerefsizim. Dünya yıkılır, ben yıkılmam. Ben tam bir Dünya yıkılır, ben yıkılmam. Ben tam bir şerefim. Dünya yıkılır, ben yıkılmam. Ben tam bir şerefsizim. Yok, burada bir şey yoktu. <laughs> Burada bir şey yoktu. <laughs> Dur ben onu yanlışlıkla yaptım. Evet, yanlışlıkla yaptım. Bak. Özür dilerim, nerede içimden geldi. Yanlışlıkla yaptım onu. Hmm, neden olmuyor lan? Neyse ben bir yok lan, yanlış oldu ya. Abicim yanlış oldu ya. Yanlış oldu. Yanlış oldu. Aha. Anneannem geçti de ona, ona baktım. Şimdi Roblox'a şimdi tekrardan gireceğim. O sırada siz de abone oldunuz mu bak? Abone olmayan, bak abone olmadıysan şuradan bak şuradaki alttaki like ve abone şeylerinden abone olabilirsin. Yani tabi ben görmüyorum. <laughs> Yani ben gel görmüyorum. Ben görmüyorum tabii ki de ama yani işte. Yani öyle. Yani o araba oyunu varmış lan. Araba pardon. <laughs> Yok biz çok güldük. Yok neyse şimdi şakayı bir kenara bırak. Oğlum sen benim sen benimle dalga mı geçiyorsun? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Allah Allah. Dalga mı geçiyorsun? Arkadaşlar kamerayı neden kapattığımı sormayın. Çünkü şey ne çok yer kaplıyordu ya. Ben çok severim. Arada sırada açarım. Yine böyle bakışırız böyle. Yani şu şekil.
Şimdi böyle bakayım. <laughs> Neyse. Hadi yüklen, yüklen lan, yüklen lan, yüklen lan, yüklen lan, yüklen lan. Yüklen, yüklen. Yüklenir misin? Benim canım bittim. Hadi yüklen bakalım. Yüklen, yüklen, yüklen. Aha yüklendi. Vallahi yüklendi. Vallahi billahi yüklendi. Ama ters yüklendi. Çok iyi. Uy, yalnız araba falan bir şey vardı. Hmm. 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 Oğlum ne oluyor? Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Havada güneş yok. Yerde ay var. Havada güneş yok. Yüklensene oğlum, yüklensene be. Şimdi bir yüklenir misin? Arkadaşlar bakın ben böyle... Evet tamam bak herkes yüklendi. Şu şekil bir şey olmasını istiyorum. Bak şu şekil. Ha, gidiyoruz. Gidiyoruz. Işınlanıyoruz. Sadece ben mi varım gerçekten? <laughs> Beni buradan görüyor musunuz mu? Çünkü ben kendimi görüyorum da. Görüyor musunuz mu? Şşt, görüyor musunuz mu? Görüyor musunuz mu beni? Ben buradayım. Bu benim. Yok söylemeyeceğim. Hangi, ne hareketim olduğunu söylemeyeceğim. Neyse. Şu kamerayı kapatayım. Ben birazcık deliyim. Deliyim. Evet, oyun kafayı yedi hayvan oyun. Hayvan oyun kafayı yedi. Siz beni görüyorsunuz şu an değil mi?
Aç görünmüyorsunuz.